Başlayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oturanlar, oturmayanlar. Kalkıp bir bakın. Videomu likelayıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Bugün Mehmet ve Tuna'ya spor cezası vereceğiz. Evet canım. Mehmet'i göster. Evet arkadaşlar, birazdan Tuna gelecek. Evet. Bakalım ne olacak.
Evet canlarım. Ben kamera başındayım. Bugün sizlerle ceza çektireceğiz bu ikisine. Gelin şuraya geç. Gel. Geç şuraya geç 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 geç. Geç lan. <laughs> Geçin. Geç.
Ne bakıyorsun lan sen?
Kaç geç geç geç. Yan yana geç. Şimdi arkadaşlar bunlara ne yaptırsak bilmiyorum. Bunlara İlk önce Mehmet gel şuraya gel. Yedi şunu. Askeri. Bir. İki. Götünü indir. Birden tekrar başla.
Ne?
Bir.
Kolum ağrıyor.
Götünü indir. Heh. Bir. Arkadaşlarım Mehmet yapamıyor. O yüzden kamerayı birisine devredeceğim. Tuna'ya değil tabii ki de, onu da cezalandıracağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanında bir arkadaşımız daha vardı. Onu göstermedim. Kameradan biraz utanıyor da. Neyse. Arkadaşlar. Mehmetciğim, ben sana şimdi ne yapayım? Arkadaşlar, Mehmet'e söyleyelim. Yorumlarda yazın. Ölümlerden hangi ölümü beğensin? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yoruma bir de arkadaşlar bu oyunda videoda bir şifremiz var. Asla unutmayın. Ne yapsak? Yorumlara yorum yapın.
Şeker. Şeker. Ceza ceza.
Yorumlara Mehmet'e ceza verin. Yazan herkesin yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Gerçekten yalan değil. Gerçekten kalp atacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi dış ses, dış ses.
Evet. Söyle.
Ne yapsak dış ses sence?
Ne yapsak?
Ne yapsak?
Yedi şınav.
Dön lan. Dön.
Mehmet hazırlan.
Dön. Dur lan şöyle. Hadi bakayım.
Hazırlan.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Aa.
Evet arkadaşlar, araba tam yanımızda durdu.
Bırak beni, kaçmayacağım ya. Ya bırak. Arkadaşlar özür. Bu gitti.
Evet arkadaşlar, sıra Tuna'da. Evet arkadaşlar, şimdi Tuna'ya eziyet vakti. Tuna eziyet.
Ne yaptın sen Mehmet'e?
Gel lan buraya.
Mehmet'e ne yaptın?
Evet arkadaşlar, Mehmet'i buraya astık. Sıra Tuna'da. Evet Tuna'cığım, sana geri dönüyoruz.
Mehmet'e ne yaptınız?
Astık canım, astık.
Ne?
Astık. Gel. Gel. Evet Tuna'cığım. Mehmet gibi. 7. Şınav. Çek. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Tamam, kalkabilirsin. 10 tokat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, sıra bunda. Arkadaşlar, Tuna'yı da hallettik. Şimdilik bu kadar. Ceza bölümünde, öbür bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.